Başladık Brawl Stars.
Başlattım.
Mega kutu açtık. Hı hı. Alperen sana telif yedireyim mi bu şarkı yüzünden?
Hayır.
Neden?
Kapı yapıyorum bu arada eve.
Tamam. Ben de kum topluyorum koçum. Top top. Alper bir şey diyeceğim. Biz ne zaman yatak yapacağız?
Yaparız ya bir gün.
Yaparız diyorsun, haklısın ya. Kanka iki stek kum topladım. Umarım eve yeter biliyor musun?
Yeter yeter.
Geliyorum. Elimde neden sarı boya var ya?
Bu bölüm bir 30 dakika olur ya.
Bilmiyorum.
En az.
Hı hı. Yaparız yaparız.
Evin üstünü normal tahtayla mı kapatacağız yoksa?
Evin üstünü <coughs> oğlum ölüyorum.
Ona göre bir şey yapacağım da.
Evin üstü.
Dikik işte dikik.
Şunlar lazım olacak oğlum, bunları chest'e at. Chest'imiz yok ki.
Bak orayı mezar yaptım.
Fırınımız kırıldı.
Ne? Fırın mı kırıldı?
Ve mezar kırılmış. İneklerin olduğu mezar kırılmış.
İnekler ölmüş mü?
Yok, ölmemiş.
İyi. O hapsettiklerimiz ineklere zarar gelmesin valla. Keserim.
Yüzleştirmek için bahane oldu ya işte, bir şey olmaz.
Otomatik zıplama açık mı ki bende?
Yarım saat gitmeyecek mi zaten bu videonun? 45 dakika olmuş.
Bu arada kapak şey diyeceğim.
Hı.
İstiyorsan bölümü burada falan bitirelim. Hani ev falan bitti ya. Şöyle kan geçelim önüne. Fotoğrafını çekelim evin.
Tamam.
Kapak resmini çekelim. Kapak resmi olarak eklersin.
Tamam.
Ekle bakayım koçum. F1'e basıp çek bu arada. F1 F2.
Oğlum ben niye Alex'im ya?
Kanka bak. Şey yapacağız şimdi. Gel. Bak.
Ben bir ara şey yapayım ya. Değiştireyim.
Şuraya gel. Abi ne yapıyorsun? İtme beni. Bak. Şuraya gel. Hatta ben çekip sana atarım.
Tamam. Ben bir sonraki bölüme değiştireceğim bu arada. Şeyimi.
Tamam sen de oraya çık aynen. Oraya çık. Abi kalkanı falan elinden çek. Elinde hiçbir şey olmasın.
Elimde çiçek olsun.
Tamam. Tamam çektim.